Duada ısrar etmek caiz mi? Elbette caiz, hatta istenilen şeydir. İstenilen şeydir. Peygamberimiz buyurmuş ki duada ısrarcı olunuz. Çünkü bir defa söylüyorsunuz, iki defa söylüyorsunuz, ondan sonra yoruluyorsunuz, bırakıyorsunuz. Allah çok dua etmenizi istediği için duanızı hemen kabul etmiyor olabilir. Çok dua edesiniz diye. Çünkü dua ibadettir. Çok ibadet etmiş olacaksınız. Onun için hemen duanızı kabul etmez. Kulsunuz, kulluğunuzu yerine getirin, Allah'a yalvarın diye. Kur'an-ı Kerim buyurur ki, duanız olmasaydı Rabbim size değer verir miydi? Dua etmezseniz Rabbim size niye değer versin? Onun için duada ısrar lazım. Peygamberimiz bir hadiste buyuruyor ki, kul dua ettim de duam kabul olmadı deyinceye kadar duası kabul olur. Ne zaman ki dua ettim de duam kabul olmadı derse duası reddedilir. Yani sabırlı olun demek istiyor. Bu sözü söylemeyin. Allah duanızı işitmiştir. Belki vakti gelmemiştir. Belki çok dua edesiniz diye hemen kabul etmemektedir. Belki başka bir zararı vardır. Ama siz duaya devam etmelisiniz eğer hayırlı olduğunu biliyorsanız. Hayırlı olduğunu bilmiyorsanız, hayırsız olduğunu biliyorsanız o zaman duadan vazgeçeceksiniz.